New York Moda Haftası tüm hızıyla devam ediyor. 11 Şubat'ta podyumlarda bir rüzgar gibi esen Herve Leger defilesinde markanın tasarımcıları Max ve Lubov Azria farklı kumaşları bir arada kullanarak yeni bir sonbahar tarzı yakaladı.
Well, we started with equestrian boot.
Binicilikle ilgili bir çizgi tutturmak istedik.
We thought it's kind of very much of that role,
Bilirsiniz, binici aksesuarları en işlevsel olanlarıdır diyebilirim.
and the equestrian details really work the best in the accessories.
Gladyatör botlarıyla da harmanlanan koleksiyon 2012 sonbahar kadınına sportif bir hava katacak. Modacı Monique Lhuillier ise kırmızı ve siyah kokteyl elbiseleriyle kadınlara şık bir sonbahar sundu. Çin takviminde Ejderha yılının yaşandığı bu sezonda kadınları feminen bir hale soktu.
Well, the inspiration in this collection is sci-fi warrior goddesses.
Bu koleksiyonun ilhamını bilim kurguvari koruyucu tanrıçalardan aldım desem yeridir.
And so there's a very strong shoulder, lots of sculpting in the body, and there's also a lot of red, because I think red is very powerful and I think it's right for the season.
Tabii bu yüzden güçlü omuzlar, güçlü olduğunu düşündüğüm kırmızı bol var ve vücuda oturan kesimler bence bu tarz sonbahara da gidiyor. Amerikan markası Tommy Hilfiger, pazar günü Park Avenue Armory'de düzenlediği defilesinde motosiklet ceketleri ve deri etekleriyle göz doldurdu. Bu yerel hayatın modern şehre uyumunu anlatan bir kreasyon.
It's about updated country classics done in a modern way. It's about the military influence.
Biraz askeri detaylar var, 60'ların ruhu ve giyim şekli gibi.
It's about a 60s influence in the shapes. It's about deep, rich, dark, beautiful colors.
Yani bu tüm o koyu, zengin, güzel renkler. Bol bol bordo ve bazen lacivert detayların da kullanıldığı Tommy Hilfiger defilesinde zeytin yeşili de New York modasının kalbini oluşturdu.